Çankırı'nın Ilgaz ilçesinde bir iş yerinin deposuna giren başıboş inek, çalışanlar ve vatandaşlara saldırdı. Vatandaşlar ineğin saldırısından yara almadan kurtulurken, o anlara ait görüntüler sosyal medyada viral oldu. Ilgaz ilçesinde inşaat malzemeleri satan iş yerine ait depoya başıboş bir inek girdi. Depoda bir süre dolaşan inek, çalışanları ve vatandaşları kovalayarak saldırmaya çalıştı. İneğin koşarken çarptığı bir vatandaş yere düşerken, diğer vatandaşlar koşarak inekten kurtulmaya çalıştı. Olayda can kaybı ya da yaralanan olmazken, inek daha sonra çalışanlar tarafından depodan çıkartılarak uzaklaştırıldı.
Evet. Çankırı'nın bu videoyla sosyal medyada viral olması bizleri de başta güldürdü, şaşırttı. Ama Allah'a şükür herhangi bir yaralanma olmaması bizim için güzel bir sonuç oldu. Çankırı'yı biz ekranlarda ya da isminin bu şekilde duyulması önemli. Eskiden Çankırı'nın hava durumunda bile ismini duyduğumuzda biz mutlu olurduk. Şimdi Çankırı'nın ismi birçok yerde, birçok televizyon kanalında ve sosyal medyada ayrı ayrı duyuluyor ve insanların Çankırı'yı tanıyıp duyması bizim için de güzel oluyor. Bu videoda ayrı bir viral olmuş, yüz binlerce insana ulaşmış. Çankırı'nın adının duyulması gerçekten güzel.
Sosyal medyada gördük. Çankırı'nın bu şekilde ekranlara gelmesi hem üzücü hem sevindirici. En azından yaralanan olmadı. Viral olmuş video her yerde karşımıza çıkmakta.